Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet muhterem kardeşlerim, bugünkü tecvid tahlili yapacağımız ayeti kerime Ayet el Kürsi. Biliyorsunuz ki bildiğiniz üzere her namazlarımızdan, vakit namazlarımızdan sonra okuduğumuz ayeti celile çok faziletli, çok sevabı çok, fazileti çok bir ayeti celile. Bakara suresinde 255. ayeti kerime. Evet, hiç vakit kaybetmeden inşallah hemen başlayalım. Tecvid tahlilimizi yapalım. Talim üzere okuyalım. Hadır usulü okuyalım veya tertil usulü okuyalım. Nerelerde duralım, nerelerde geçelim. Harflerin çıkışı, tecvid kaideleri, buna ilişkin incelemelerimizi inşallah yerine getirelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Evet. Allah derken değerli kardeşlerim biliyorsunuz ki meddi tabi Allah lafzında bir elif miktarı görüyorsunuz şurada. Evet, bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi tecvidini yerine getiriyoruz. Allahu, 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 La, Allahu, Allahu. Bir elif miktarı uzatıyoruz. La ilahe illahu. Evet. La Haşr suresinde hani okurken huvallahu'llezî la ilahe illahu derken hani bunu açıklamıştık zaten. Meddi munfasıl tecvidi var. Burada da aynı şekilde Allahu la ilahe illahu hızlı okuyuşlarda bir elif miktarı, yavaş okuyuşlarda ise 4 elif miktarına kadar çıkılabilir. Evet, bunu ihmal etmiyoruz, yerine getiriyoruz. Ne demiştik? Hükmü caiz demiştik. Allahu la ilahe illahu ila bir elif miktarı görüyorsunuz bakın şurada. İlahe illahu, hey uzatmıyoruz. İlahe değil, ilahe illahu. İlla bir elif miktarı, hu bir elif miktarı duruyoruz. Meddi tabi tecvidini uyguluyoruz. Vakfı caiz var, cim işareti var, görüyoruz. Durmamız daha eftal. Orada bekliyoruz bir müddet, ardından devam ediyoruz. El hayyul kayyum, el hayyul kayyum derken kayyum, evet burada durduğumuz takdirde meddi arız tecvidi var. Eğer durmayıp geçersek meddi tabi tecvidi oluyor. Kayyum derken durduk. Meddi arız. El hayyul kayyum.
Evet, 4'e kadar çekilebilir medde arız. Geçtiğimiz takdirde El hayyul kayyumu la te'huzuhu, El hayyul kayyumu la te'huzuhu. Evet, geçtiğimiz takdirde bir elif miktarı çekiyoruz. Fazla değil. Ama durmamız daha eftal. Cim durağı var, görüyorsunuz tabii ki şurada. Evet, vakfı caiz. Durmak daha eftal. Devam ediyoruz. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. La bir elif miktarı, te derken T diye uzatmıyoruz bunu. T diye uzatmıyoruz. Burada kesme işareti var, bakın görüyorsunuz, cezim. Burada T, T, T. La te'huzuhu, la te'huzuhu, la te'huzuhu diye devam ediyoruz. T'yi uzatmıyoruz. H boğaz harflerinden, ona evet şurada görüyorsunuz, dikkat ediyoruz. Peltek Z görüyorsunuz. Te huzu, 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 te huzuhu, te huzuhu, te huzuhu. Peltek Z, ona dikkat. Sinetun ve la nevm, sin harfine dikkat. Tum derken idgam el gunne tecvidi var. Ona dikkat ediyoruz. Sakin veya tenvinli nun itibariyle burada bir önceki harekeli harfe katarak o şekilde tecvidi yerine getiriyoruz. İdgam me'al gunne. Sinetun ve sinetun ve sinetun ve sinetun değil. Sinetun değil. Sinetun ve sinetun ve sinetun ve la nevm. La bir elif miktarı görüyorsunuz bakın şurada. Nevm, evet derken meddi lin tecvidi var. Burada <clears throat> muhterem kardeşlerim şöyle bir açıklama arz etmek isterim. Vav ve Y harfleri cezimli olduğu zaman ortada olurlarsa ve durulursa orada meddi lin tecvidi 1,5-2 vecih miktarı durulur ve devam edilir. Ve la nevm, ve la nevm, ve la nevm, ve la nevm. Evet, bu şekilde vav ve y harfleri ortada cezimli olup da ortada olursa ve durulursa meddilin tecvidi oluyor. Bunun hükmü de caizdir. Evet, tığ durağı var. Görüyorsunuz şurada. Vakfı mutlak demiştik buna. Burada bir müddet bekle, dur, ardından devam et.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Lehu ma, ma bir elif miktarı, he zamir. Fis semavati sin dikkat. Mim bir elif miktarı ve bir elif miktarı. Ma fil ard mim bir elif miktarı görüyorsunuz. Fil ard ra harfi kalın. Ard görüyorsunuz şurada, o da va, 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 va harfi, va. Hani Fatiha suresinin son ayetinde, son kelimesinde, son ayetinin son kelimesi veleddallin aynı harf ve kalın okuyoruz değerli kardeşlerim. Çıkartmaya gayret ediyoruz. Çıkartamayan kardeşlerimiz bunu daha çok D harfine yakın şekilde, Z'ye değil de D harfine yakın şekilde çıkartırlarsa daha iyi olur. Evet. Ve ma fil ard, R kalın demiştik. R, Ra harfi kalın demiştik. Va aynı şekilde kalın demiştik. T durağı var. Vakfı mutlak. Biraz bekliyoruz, duruyoruz, devam ediyoruz. Geçilmesi takdirde bir haram, bir sıkıntı yok ama durmak daha eftal. Men zellezî, evet, men derken burada ihfa tecvidi var. İhfa, yani bunu genizden çıkarıyoruz. Nun harfini. Cezimli nun olduğu zaman ve önünde ihfa harflerinden biri geldiği zaman değerli kardeşlerim, men veya min, min duni, min duni, men zellezî min duni, min duni. Eğer ihfa harflerinden biri gelirse o nun harfini, cezimli nun harfini genizden çıkartarak, yani belli etmeyerek, gizleyerek okuyoruz. Yani hükmü de vaciptir. Bunu uygulamaya dikkat ediyoruz. Daha sonraki videolarımızda ayrıntıları değineceğiz inşallah. Men zellezî, evet görüyorsunuz bakın şurada peltekize bir elif miktarı çekiyoruz. Men zellezî, aynı şekilde bu da peltekize. Yeşfe'u, yeşfe'u, yeşfe'u indehu illa biiznih. Yeşfe'u indehu illa biiznih. Evet. İndehu derken burada görüyorsunuz bakın. İhfa tecvidi var. D harfi ihfa harflerinden bir tanesi. Gene burada sakin cezimli nun gelmiş. İndehu, indehu. 1,5 vecih miktarı duruyoruz. 1,5 vecih miktarı duruyoruz. Devam ediyoruz. İhfa tecvidini yerine getiriyoruz. Vacip tecvidi uyguluyoruz. İndehu. Evet, burada görüyorsunuz ki meddi munfasıl.
Munfasıl tecvidi var. Evet, görüyoruz. İndehu yavaş okuyuşlarda 4 elife kadar çekiyoruz. Hızlı okuyuşlarda ise bir elif miktarı yeterli. Hükmü caizdir. Devam ediyoruz. İndehu ihfaya dikkat. İndehu, indehu, indehu derken illa bir elif miktarı. Bi iznih, illa bi iznih, illa bi iznih, illa bi iznih, illa bi iznih derken Z peltek duruyoruz. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ya'lemu ma bir elif miktarı, beyne eydihim. Eydihim değil de eydihim. Evet, şurada görüyorsunuz bakın. Bir elif miktarı meddi tabi tecvidini uyguluyoruz. Ya harfi önünde bir elif miktarı çekiyoruz. Eydihim, eydihim, him derken mim görüyorsunuz bakın şurada. Açıktan telaffuz ediyoruz, gizlemiyoruz. İzharı şefeviye, mimin açıktan okunuş hali, bunu gizlemiyoruz. Eydihim ve ma değil. Eydihim ve ma, durma yok. Eydihim ve ma, eydihim ve ma, eydihim ve ma. Evet. Ve ma, ma bir elif miktarı, mim halfehum boğaz harflerinden halfehum ha. Duruyoruz aynı şekilde halfehum derken hum mim belirtiyoruz açık bir şekilde. Vakfı caiz var. Cim görüyorsunuz bakın vakıf işareti. Duruyoruz ve devam ediyoruz. Ve la, la bir elif miktarı yuhaytune. Evet, yuhaytune, yuhay, hay, hay derken bir elif miktarı, tu derken bir elif miktarı, met tabi. Bir şey min ilmihi. Evet, bir şey min ilmihi derken muhterem kardeşlerim burada idgamı meal gunne tecvidini gene uyguluyoruz. Bir şey min ilmihi. Evet. Bir şey in min ilmihi değil de burada nun esreli nun harfini bakın evet şey var görüyorsunuz bakın şurada. İki tane esre, evet hemze var. Görüyorsunuz bakın. Şurada hemen. Ona dikkat. Bir şey immin ilmihi. Evet, o hemzeli elifi. İmmin ilmihi. Bir şey in değil de nun harfini mim harfine idgam malgunneyi orada uyguluyoruz.
Şey min ilmihi illa bima şâ. Min derken izhar tecvidini uyguluyoruz bakın. Ayn harfi izhar harflerinden bir tanesi. Aynı şekilde sakin ve sakin cezimli nun olduğu zaman önünde izhar harflerinden bir tanesi varsa izhar harfleri biliyorsunuz ki 6 tane. İhfa harfleri de 15 tane. Eğer izhar harflerinden bir tanesi varsa onu açıktan belli ediyoruz yani. O nunu gizlemiyoruz, genizden okumuyoruz. Açıktan belli bir şekilde belirterek, okuyarak devam ediyoruz. Bir şey min ilmihi, min ilmihi, min ilmihi, min ilmihi değil. Min ilmihi, min ilmihi, min ilmihi. Evet. Görüyorsunuz bakın şurada. Meddi munfasıl tecvidi var. Aynı şekilde illa bima şa, illa bir elif miktarı, bima derken min bir elif miktarı, şa. Yavaş okuyuşlarda en az 2 elif miktarı, hızlı okuyuşlarda, yavaş okuyuşlarda 4 elif miktarı. Bakın görüyorsunuz şurada. Yavaş okuyuşlarda 4 elife kadar çıkılacak. Hızlı okuyuşlarda ise en az 2 elif miktarı çekilecek. Meddi muttasıl tecvidi var. Ona dikkat ediyoruz. Meddi munfasıl ile meddi muttasılı birbirinden ayırt etmiyoruz değerli kardeşlerim. Ona dikkat edelim. Aynı şekilde duruyoruz gene. İlla bima şa, illa bima şa. 4 elif çektik. İlla bima şa. 2 elif çektik. Görüyorsunuz. Vesi'a, burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Vesi'a derken vesi'a, yani sin harfini görüyorsunuz şurada. Sin harfini çekmiyoruz. Orada bir herhangi bir çekme yok. Direkt okuyup geçiyoruz. Vesi'a, vesi'a değil. Vesi'a değil. Vesi'a, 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 vesi'a. Evet. Vesi'a, vesi'a değil. Vesi'a. Evet. Direkt geçiyoruz. Kursiyyü's semavati vel ard. Ra harfi görüyorsunuz şurada. Evet. Kalın. Sin aynı şekilde ince. Evet. Mim bir elif miktarı ve bir elif miktarı. Vel ard. Evet. Ra harfi kalın. Va harfi kalın. Cim durağı var. Vakfı caiz. Duruyoruz, bekliyoruz bir müddet. Ve la yeuduhu ve la bir elif miktarı. Bunlara meddi tabi tecvidlerine çok dikkat edelim değerli kardeşlerim. Hükmü vacip demiştik. Okuyuşlarda Kur'an-ı Kerim'de en fazla Tecvid kaideleri uygulanan tecvid meddi tabiidir. Yani buna özellikle dikkat edelim meddi tabi tecvidlerine. Ve la yeuduhu değil. Ve la yeuduhu. Bakın ahenk bozuluyor zaten. Görüyorsunuz, anlıyorsunuz yani. Ve la yeuduhu değil. Ve la yeuduhu. Ve la yeuduhu. Evet. Yeuduhu derken bakın şurada görüyorsunuz. Hemze var. Evet, altında med. Burada bir kırmızı bir yazıyla belirtilmiş. Burada da aynı şekilde meddi tabi. Eğer orada uzatma yapma deseydi bize orada kasır yazardı. Ufak böyle kırmızı bir yazıyla kasır yazardı. O devam et demek. Yani burada bir uzatma yapma, burada bekleme, uzatma yapma, direkt devam et demek. Ama med yazarsa eğer aynı burada olduğu gibi görüyorsunuz bakın bu. Bunu bir elif miktarı çekeceksin diyor. Burada meddi tabi'yi uygulayacaksın diyor. Ve la yeuduhu, ve la yeuduhu, ve la yeuduhu. Hifzuhuma, hifzuhuma, hifzuhuma. Evet, görüyorsunuz bakın. Za harfi kalın. Evet. Hifzuhuma. Kalın bir harf. Kalın peltek. O şekilde çıkartamayanlar kalın bir şekilde okumaya gayret etsinler. Ve la yeuduhu hifzuhuma, hifzuhuma. Evet, mim bir elif miktarı. Duruyoruz, bekliyoruz. Geçmiyoruz. Ve huvel aliyyul azim. Evet. Ve huvel aliyyul azim. Ayn harfi boğaz harflerinden aynı şekilde dikkatli bir şekilde çıkartmaya çalışıyoruz. Azim derken meddi arız tecvidi var. Aynı görüyorsunuz za harfi gene kalın bir harf. Za kalın ve peltek. Peltek bir şekilde çıkartamayanlar bunu gene kalın bir şekilde telaffuz etmeye gayret etsinler. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Azim, azim, azim. Evet. 4 elif miktarına kadar yavaş okuyuşlarda çıkılabilir. Hızlı okuyuşlarda ise bir elif miktarına kadar meddi arız tecvidi uygulanabilir. Evet muhterem kardeşlerim, elden geldiğince Ayet el Kürsi, Kürsi ayetini, Bakara suresinin 255. ayeti celilesini hep beraber talim ve tecvid üzere değerlendirdik, okuduk, açıkladık, gayret ettik. Evet, şimdi bakın şöyle bir Kadır üzere bir okuyalım. Ondan sonra tertil üzere bir okuyalım. Buradaki videomuzu inşallah sonlandıralım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhus semavati vel arda ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Evet, burada şu anda hadır üzere okuduk. Şimdi tertil üzere okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Evet muhterem kardeşlerim, Allah mübarek eylesin, Allah kabul etsin. Elden geldiğince okumaya çalıştık, öğrenmeye, öğretmeye çalıştık inşallah. Allah kabul eylesin. Allah ibadetlerimizi, dualarımızı, tövbelerimizi makbul eylesin. Günahlarımızı affı, mağfiret eylesin. Evet muhterem kardeşlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.